AtaGamingRs'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mete ve bugün sizlerle Minecraft Sade Survivor 5. bölümüne devam ediyoruz. Hızlı konuşurum nedenini az önce anlatmıştım dünkü videoda. Abi başım ağrıyor. 3 video çektim. Ve yaklaşık herhalde 45 dakika üzerinde. Bir saat yaklaşık bir şey. Benim bünye kendi kendine konuşmak da bir saat. Çok zor hani. Hani yanımda bir arkadaşım olsa belki oynanır da. Abi çenem ağrıdı lan konuşmaktan. Neyin kafasısınız? Size de ayağı çekmiş oldum arada. Kaç tane oldu? 17 tane yeter. Uçuyoruz. Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. O bitkiler nereden geliyor abi? Ne ki bunlar? Üstünü kırarsak hiç bok olmayacağız. Kendisi de kırıyor. Evet. Öyle. Aman kardeş sonra sorun yaratıyor. Hayatım yolda sana kömür aldım. Ay teşekkür ederim canısı. Hadi bekle. Bu sırada da şu çatının diyorum. Şeyin balkonun geçiş bölümünü ayarlayalım. Hadi be. Yemek var güzel. Herhalde bu az önce canavarla, daha doğrusu dün canavarla dövüştük ya. İskelet geldi bir tane. Orada varmış, ben bunu görmemişim. Aa, bir dakika kulağım kaşındı. Hı. Tadı da çok güzel. <laughs> Şaka yapıyorum. Ciddi yalan olmasın. Oldu mu? Aldı gibi ya. Zaten açık olacak biraz. Hey! Abi şu shift var ya benim hayatımı 10 kere kurtarıyor günde. Burnum dolu, özür dilerim. Bu sesleri çıkartmak zorundayım yoksa nefes alamıyorum. Bu arada bu kumlar bize yetmeyecek. Yine bu balkondan uçan diyerek gideceğiz. Multiplayer çekmeyi düşünüyorum. Ancak ne zaman çekerim bilmiyorum. Çünkü hani ya kasacak biliyorum. Normal oynadığımda da multiplayer'de kasıyor. Hani video çeksem ne hale girer? Hem zaten bu hafta full şey üzerinden gideceğiz ya, Minecraft. Onun için şey yani anladınız siz.
Ne yapacağız bilmiyorum. Hadi oldu herhalde bu şeyler. Aşkım pişti. Geliyorum hayatım. Pek çok olmuş ya. Ya o kadar. O kadar da kalmıştı. Söyleyeydin daha çok olurdu. Bu da tam karı dövmelik herif tip ya. Yetmeyecek yürü. Hiç bekleme, yürü. Abi içeriden hiçbir şey yok diye bir ses geldi. Oh başım ağrıyor kardeş. Kim çıkar lan o yoldan? Deli misiniz? Abi görmedim. Bodoslama gidiyordum ben. Dur. Hani yine görmüyordum abi. Al beni, al beni, al beni, al beni, al beni, al beni. Çikolatalı karamel. Al beni, al beni, al beni, al beni, al beni. Benim videomun olması gerekiyor YouTube'da. Abi anlayamadığım bir şey var. Herhalde bu benim içerik üretemememden dolayı. Benim bu YouTube'da 30 küsur videom var değil mi? Abi 30 küsur videoda 600 izlenmem var. 600-700'e yaklaşıyoruz hatta. Şu yeniden açtık ya kanalı. Bayağı yükseldi. 600-700 izlenmem var abi. Adamın iki tane videosu var. Herifin 19.000 izlenmesi var. Bu neyin kafası abi? Adam mesela atıyorum bir şey yapıyor. Tekrarlama yapıyor yani. Bir videonun tekrarlamasını yapıyor. Mesela atıyorum biz okulda zamanında çok izlerdik. Survivor'da Tank Life olurdu bayağı bir. Biz onları çok izliyorduk mesela. Adam bir bakıyoruz 20.000, 30.000 izlenmeleri var. Adamın kanalına bakıyoruz. Ya şöyle 2 abone, 3 abone. Abi nereden buluyorsun? Adam tekrarla kazanıyor ya. Yatakta uyuyasım geldi. Saat 11.30. Ben bu videolara başladığımda saat 10.30. Abi burnum dolu, çok kötü. İsyandayım. Videolarımı beğenin. Ya Allah. Odaya gireni döveceğim bundan sonra var ya. Yine kapı açıldı. Benim odam değil.
Aa. Aa. Aa, buldum. Hıyar çıktı. Bakayım. Yemedi ya. Yedi bak. Yıkılır her gece üzerime dünya. Derler kızlar. Bu balkon balkondan çıktı bu. Küçücük bir şey herhalde. Bence yetmedi bize. Oluyor gibi geliyor bana ya. Sizce? Buradan ne öğrenelim? Çıkamıyormuş. Elim kaşındı. Oha. 20'deydim ben. Ne yapacağım arkadaşlar? Sonra bırak. Hop, gördünüz mü? Çözeceğim, çözeceğim. Oluyor. Çıkıyor bir şeyler içimizde ya, hadi bakalım. Bunlar da fazladan oldu galiba. Galiba öyle oldu. Yıkılır üzerime dünya. Bence fazladan olmadı şu an. Şuradan da yapmayı düşünüyorum çünkü. Of, sessiz durmak ne oluyor lan? Niye bunda daire dönüyor? Videoyu kapatırsa var ya, ana bacı kaportacı söverim. Yapmam, cuma gününün videosunu yapmam hacı.
Neyse çiftlik yaparsak ileride lazım olur. Aa, yine tık tık ses çıktı bilgisayara. Yarabbim masanın üzerinden almamam lazım. Dizimde şu. Güzel oluyor lan. Dur. Abi 3 günde bir ev bitirebildik. Allah bizi kahretmesin ya. Of. Full eve çalıştık kanka. 3 günü bak. Çarşamba, pazar, perşembe, cuma. Çok edit var. Çok. Öleceğim editte. Öyle değil mi? Oradaki boşluk kalıyor aynı. He? Güzel olmadı mı abi? Acı ben çok hoş oldu ya. Bizim bismillahımız da böyledir kardeş, girmeden olsun. 5 tane, 9 tane de burada. 10 tane de burada, 15 tane. Tamam. İnşallah yetecek diyeceğim, yeter. Tamam. Ay, günaydın arkadaşlar. Neyse. Bu videomuzu da burada bitireceğiz de. Şuradan şöyle aşağı kata geçip şöyle bir profillik çekmek istiyorum. Aa, bir dakika. Sonra şey yapmayacağım, bir şey deneyeceğim. F12'yi deneyeceğim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Haftayı sanırsam yani pazartesi gününden itibaren şey gelecek. Adı neydi? İnternetten gelecek oyunlar. Mesela ameliyat oyunları ile Happy Wheels. Cumartesi günü video gelmeyecek galiba. Yani öyle düşünüyorum. Neden? Beynim yandı video çekmekten. Her gün ne zaman bitecek diye düşünüyorum. Şu ödevimde video çeksem diye. Çünkü bir gün video gelmezse okulda gelir bana sövüyor sadece. Hayır abi, benim canım videoyu çekmek istiyor. Evet arkadaşlar, İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Ya niye kapatmıyor bu? Of, illa ki böyle kapattıracak. Hadi iyi günler.